BorsaSergio kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü konumuz Türk Traktör hisse senedi analizi yapacağız arkadaşlar. Videoya geçmeden önce arkadaşlar, kanalım yeni olduğundan dolayı kanalıma abone olup ve videoyu beğenirseniz bana destek olmuş olursunuz arkadaşlar. Ve burada birçok gördüğünüz gibi hisselerin analizlerini, yorumlarını görebilirsiniz, izleyebilirsiniz arkadaşlar. Aklınıza takılan bir konu olursa videonun altında yoruma yazınız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Türk Traktör'e bakacak olursak bin dokuz yüz elli dörtten bu bugüne Türkiye'nin gururu Türk Traktör arkadaşlar. Türk Traktör'ün ürettiği, şu ana kadar ürettiği motor sayısına ve adetine bakacak olursa arkadaşlar altı yüz altmış iki bin yedi yüz otuz yedi tane motor üretmiş arkadaşlar. Traktör motoru yani. Traktör üretimine bak bakacak olursa arkadaşlar bir milyon yüz sekiz bin sekiz yüz elli adet traktör üretmiş ve iki bin sekiz yüz seksen bir çalışanı vardır arkadaşlar. Hissenin temel analizine baktığımız zaman ise arkadaşlar özet gelir tablosuna gördüğümüz üzere yani burada bir yıllık değişim vermiş arkadaşlar. Satışlarda yüzde yüz yirmi iki bir yükseliş elde etmiş arkadaşlar. Brüt kâra gelecek olursak yüzde iki yüz otuz altı bir artış var. Esas faaliyet karında yüzde iki yüz seksen sekiz bir artış var. FAVÖK değerlerinde yüzde iki yüz elli yedi bir artış var arkadaşlar. Net dönem karına bakacaksa, bakacak olursa arkadaşlar bir yılda yüzde iki yüz doksan bir artış görünmektedir arkadaşlar. Özet bilançosuna gelecek olursa arkadaşlar burada işte gördüğünüz üzere bir çeyreklik durum gösterilmektedir. Bir çeyreklik durumda duran varlıklar yüzde yirmi üç artmıştır arkadaşlar. Dönem varlıklar pardon arkadaşlar yüzde yirmi üç artmıştır. Duran varlıklar ise arkadaşlar yüzde yirmi dört artmıştır. Finansman borcu arkadaşlar çok güzel bir şekilde ödeniyor. Eksi sekize düşmüş arkadaşlar. Net borç ise aynı şekilde arkadaşlar baya güzel ödenmiş arkadaşlar. Eksi otuz ikide şu an arkadaşlar borcu bulunmuyor, net borcu. Öz kaynaklara gelecek olursa arkadaşlar bir çeyrek, bir çeyreklik durumda yüzde elli üç artmış. Bu çok güzel bir şey arkadaşlar. on çeyreklik duruma gelecek olursa arkadaşlar göründüğü üzere yani on çeyreklik durumlarda arkadaşlar sürekli, sürekli çeyreklik satışlar, çeyreklik FAVÖK ve çeyreklik net kâra bakacak olursa arkadaşlar sürekli bir artış var. Bir artış görünmekte arkadaşlar. Ve bilindiği üzere arkadaşlar Türk Traktör ve Ziraat Makineleri Şirketi Anonim Şirketi arkadaşlar bildiğiniz üzere temettü verimi yüksek ve temettü bildiğiniz üzere her yıl yatırımcılarını dağıtıyor arkadaşlar. En son işte üç en son işte üç Mart pardon arkadaşlar en son Mart'ın onunda dağıtmış arkadaşlar iki bin yirmi üç tarihinde. Her yıl düzenli olarak temettü verimi yapıyor arkadaşlar.
Bilançosuna geçmeden önce arkadaşlar bir grafiklerine de bakacak olursa arkadaşlar şu anki fiyatı altı yüz altmış altı T L'dir. Ve arkadaşlar Eylül ayında borsanın rally yaptığı zamanlar arkadaşlar bin T L'yi kadar görmüştür. Şu anki yani durumda güzel bir durumdadır arkadaşlar. Bundan daha fazla düşeceğini düşünmüyorum. Yani yine altı yüz bandında gider gelir diye düşünüyorum. Şu an borsanın endeksi bu kadar kötüyken arkadaşlar ve bu durumdan böyle kalacağını düşünüyorum arkadaşlar. Türk Traktör'ün peki beş yıllık getirisine bakacak olursa arkadaşlar beş yıllık getirisi dört bin sekiz yüz, yüzde dört bin sekiz yüz iki olmuş arkadaşlar. Yani bin T L iken arkadaşlar yüzde yedi bin iki yüz yetmiş dörde kadar, yani yedi bin iki yüzlere kadar çıkmış bin T L iken. Ama beş yıllık getirisine bakacak olursa arkadaşlar şu anlık beş yıllık getirisi yüzde dört bin sekiz yüz iki olmuş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bilançosuna gelecek olursak bilançosunda işte iki bin yirmi üçün dokuzuncu ayı yani üçüncü çeyreği ile iki bin yirmi ikinin on ikinci ayı yani dönem sonunun yıl sonunun son çeyreğini kontrol edeceğiz arkadaşlar. Dönem varlıklara baktığımız zaman ise arkadaşlar nakit ve nakit benzeri finansman yatırımları, ticari alacaklar, stoklar, peşin ödenmiş giderler ve benzeri şeyler vardır arkadaşlar. iki bin yirmi ikinin son çeyreğine bakacak olursak arkadaşlar on bir milyar beş yüz yetmiş yedi milyon iken arkadaşlar iki bin yirmi üçün üçüncü çeyreğinde on altı milyar dört yüz yedi milyon T L olmuş arkadaşlar sadece dokuz aylık durumda. Duran varlıklara geldiğimiz zaman ise arkadaşlar ticari alacaklar, diğer alacaklar, maddi duran varlıklar, işte bu duran varlıklar dediğimiz şey arkadaşlar araziler, fabrikaları, arazileri, işletmeleri olduğu yerler arkadaşlar, bunlara duran varlıklar deniyor arkadaşlar. Toplam duran varlıklara baktığımız zaman ise arkadaşlar iki bin, iki bin yirmi ikinin son ç-, son çeyreğinde arkadaşlar iki milyar iki yüz on sekiz milyonken iki bin yirmi üçün üçüncü çeyreğinde üç milyar altı yüz on üç milyon T L olmuş arkadaşlar. Toplam varlıklara bakacak olursak ise arkadaşlar burada işte toplam dönem varlıklar ve toplam duran varlıkların hesaplanmasını yaptım sizler için arkadaşlar. Burada ise toplam dö-, varlıklara baktığımız zaman ise arkadaşlar iki bin yirmi ikinin son çeyreğinde on üç milyar yedi yüz doksan beş milyonken iki bin yirmi üçün üçüncü çeyreğinde yirmi milyar yirmi milyon T L'ye ulaşmış arkadaşlar. Kısa vadeli yükümlere baktığımız zaman ise arkadaşlar finansman borçları, ticari borçlar, çalışan sayılan borçlar, diğer borçlar arkadaşlar. Bunlara bakıldığı zaman ise arkadaşlar burada iki bin yirmi ikinin son çeyreğinde dokuz milyar iki yüz on beş milyonken iki bin yirmi üçün üçüncü çeyreğinde on bir milyar dört yüz elli sekiz milyon T L'ye ulaşmış arkadaşlar. Yani Türk Traktör borcunu idare etme yön-, yöntemiyle arkadaşlar çok güzel borçlarını idare ediyor ve çok güzel yatırımcılarına da temettü dağıtıyor ve çok güzel bir getirisi var arkadaşlar. Türk Traktör beğendiğim ve Türkiye'nin bilindiği üzere en büyük şirketlerinden biridir arkadaşlar. Uzun vadeli yükümlere geldiğimiz zaman ise arkadaşlar toplam uzun vadeli yükümlere baktığımız zaman burada ise arkadaşlar iki bin yirmi ikinin son çeyreğinde dokuz yüz kırk iki milyonken iki bin yirmi üçün üçüncü çeyreğinde sekiz yüz dört milyon dolara ulaşmış arkadaşlar. Bir düşüşlük, çok güzel bir düşüşlük yaşamış arkadaşlar. Yani sürekli borcunu ödemeye çalışıyor ve sürekli kendini düzeltmeye çalışıyor arkadaşlar. Gelelim arkadaşlar, burası benim için bilançoda benim için en önemli yerdir arkadaşlar. Yani öz kaynaklar bilanço olarak, yani bir şirket olarak öz kaynaklar benim için en önemli ve en dikkatliyle, dikkatlice baktığım şeylerden biridir. Ama Türk Traktörü bildiğimiz üzere arkadaşlar burada pek fazla bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum ve Türk Traktör açısından hiçbir sıkıntı görmüyorum ben, doğru söyleyeyim sizlere. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Ana ortaklığa ait öz kaynaklar, ödenmiş sermaye, sermaye düzeltim farkları, birleşmiş denkler, denkleştirme hesapları işte arkadaşlar bu öz kaynaklardan geçen geçmiş yıllara zararlar, karlar, dönem net karı, zararı bunları gösterir arkadaşlar. iki bin yirmi ikinin son çeyreğine baktığımız zaman ise arkadaşlar üç milyon üç milyar altı yüz altı yüz otuz sekiz milyon iken arkadaşlar iki bin yirmi üçün üçüncü çeyreğinde ise yedi milyar yedi yüz elli yedi milyon T L'ye ulaşmış arkadaşlar. Büyük bir ölçüde dokuz aylık durumda neredeyse iki katı olmuş, iki katı olmuş hatta arkadaşlar. iki katını bile geçmiş. İşte arkadaşlar toplam kaynaklarda yukarıda dediğim gibi, burada söylediğim gibi arkadaşlar aynı şekilde H G Y'ye dahil net yabancı para pozisyona bakacak olursa arkadaşlar iki bin yirmi üçün ilk çeyreğinde eksideymiş arkadaşlar ve iki bin yirmi üçün ikinci çeyreğinde ve üçüncü çeyreklerinde büyük bir yükseliş sağlamış arkadaşlar. Burada elli yedi milyona ulaşmış arkadaşlar. Burada ise üç yüz dokuz milyona, son çeyrekte üç yüz dokuz milyona ulaşmış arkadaşlar H G'ye dahil net yabancı pozisyona. Ya bildiğimiz üzere şu anki yabancılar uzun vadeci yabancılar arkadaşlar. Seçimden sonra gelecekler olan alsatçılar arkadaşlar. Bunları biliyoruz zaten. Ve şu anki yabancı, yani borsaya giren yabancı kişiler arkadaşlar, yabancı yatırımcılar uzun vade düşünüyor ve sürekli böyle şirketlere yatırım yapmak isterler arkadaşlar. Karnede arkadaşlar karlılık gördüğünüz gibi arkadaşlar altı net kar marjı yıllık değişim artı sekiz yüz otuz dokuz arkadaşlar. Brüt kar marjı yıllık değişim artı dokuz yüz yetmiş üç. F A O K marjı yıllık değişim arkadaşlar artı dokuz yüz otuz B P S falan olmuş arkadaşlar. Bayağı yükselişte, büyümede de bayağı yükseliş bir kat etmiş arkadaşlar. Satışlarda yıllık değişim artı yüz yirmi bir olmuş arkadaşlar. Satışlarda çeyrek değişim artı on bir. F A O K yıllık değişime bakacak olursa arkadaşlar F A O K'te çok büyük bir büyüme var arkadaşlar. Yüzde artı iki yüz elli yedi olmuş. Net kar yıllık değişime baktığımız zaman ise arkadaşlar burada da büyük bir büyüme görüyoruz arkadaşlar. Sağ yüzde artı iki yüz doksan olmuş arkadaşlar. Borçluluğa baktığımız zaman arkadaşlar sadece cari oranda biraz ufak tefek şeyler görüyoruz, o kadardır arkadaşlar.
Türk, Türk Traktör ve Ziraat Makineleri Anonim Şirketi arkadaşlar bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Yeni bir videoda görüşme dileğiyle. Son olarak arkadaşlar, kanalım yeni olduğundan dolayı videonun da başında dediğim gibi kanalıma abone olup ve videoyu beğenirseniz bana destek olmuş olursunuz arkadaşlar. Görüşmek üzere arkadaşlar.